Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ben genellikle yorumlarınızı ilk iki gün cevaplamaya çalışıyorum. Özellikle bu konuyu yorumlarınızın arasından seçtim. Biliyorsunuz hepsini cevaplayamasam da yorumlarınızı takip ediyorum. O yüzden herhangi bir sorunuz varsa, çekmemi istediğiniz konu varsa mutlaka yorumlara yazın. Hemen çekemesem de ben onu sıraya alıyorum, bir şekilde çekiyorum. Videomuzun başlığı menopoza giren kadın ne yapmalıdır? Oluşan göbek nasıl eritilir? Size bugün bundan bahsediyor olacağım. Şimdi biliyorsunuz ki benim kanalımda aslında bir sürü çekilmiş video var. Genellikle bazen şöyle sorular oluyor. Hocam tiroid videosu da çeker misiniz? Veya PCOS hastalığında beslenme gibi video çekebilir misiniz gibi. Aslında benim kanalımda bunların hepsi var. Kanalda neler bulabilirsiniz? Karaciğer yağlanmasında beslenme, diyabet hastalığında beslenme, insülin direncinde beslenme, kolesterol hastalığında beslenme. Bunun dışında zayıflamak istiyorsanız detoks kürleri, yoğurt kürleri ve sıkılaştırıcı, hızlı kilo verdirici diyetler gibi diyetleri kolaylıkla bulabilirsiniz. Bunun için mutlaka kanalımda arama yapmayı unutmayın. O zaman hemen menapoz nedir size bundan bahsedeyim. Kadınların vücudundaki östrojen ve progesteron hormonunun üretiminin azalmasıyla birlikte menstruasyon dediğimiz adet döngüsünün ortadan kalkmasıdır. Genellikle kadınlarda 45 ve 55 yaş aralığında görülmektedir. Türkiye'deki kadınlarda ise ortalama 47 yaşında görülmektedir. Menopoza girme yaşının değişiklik gösterme nedenlerinden en önemlileri genetik yapı çok önemlidir. Stres faktörü, alkol kullanımı, sigara kullanımı, beslenme düzeni. Bunun yanında otoimmün hastalıklar menopoza girme yaşınızı etkilemektedir. Menopoza girme yaşının en önemli faktörlerinden bir tanesi genetik faktör. Bu da genellikle annenizin hangi yaşta menopoza girdiğiyle çok doğru orantılı. O yüzden annenize hangi yaşta menopoza girdiğini sorup ona göre kadın doğum doktorunuzla görüşüp bununla alakalı neler yapılabilir bakabilirsiniz. Bunun dışında stres faktörü çok çok önemlidir. Bir de beslenme düzeni önemlidir. Şimdi stres faktörü sizi bir anda menopoza girdirebilir. Benim de danışanlarıma bakarken böyle hikayeler danışanlarımda çok karşılaşmaktaydım. Çok yoğun bir stresiniz varsa bu sizin menopoza girme yaşınızı hızlandırabilir. Yani daha küçük yaşlara düşürebilir. O yüzden mutlaka bunu doktorla görüşerek yönetmeye çalışalım. Beslenme düzeni hakkında da ben şimdi birazdan size bahsediyor olacağım zaten. Menopozla birlikte vücudumuzda nasıl değişiklikler meydana gelir? Özellikle annelerinizden de duymuşsunuzdur. Çok fazla sıcak basması yaşarlar. Kış aylarında bile üşüyebilirler, bir anda da donabilirler. Böyle sıcaklık değişimleri vücutlarında olur.
Bu da kişinin yaşam kalitesini çok düşürür. Gece terlemeleri ortaya çıkabilir, uykusuzluk ortaya çıkabilir. Bunun yanında hafıza düşüklüğü ortaya çıkabilir, unutkanlık olabilir. Bu tür belirtiler göstermektedir. Menopozda ilaç tedavisine gelecek olursak da bunu mutlaka eğer menopoza girdiğinizi düşünüyorsanız, yani adetiniz 2 ayda bir, 3 ayda bir gelmeye başladıysa veya düzensizlik oluştuysa mutlaka sizi takip eden kadın doğum doktorunuzla görüşüp menapoz tedavisi alabilirsiniz. Menopozla birlikte vücudumuzda östrojen hormonu azalmaya başlar. Östrojen hormonunun azalmasıyla birlikte de vücudumuzda ne gibi değişiklikler gelir? Biraz bunlardan bahsedelim. Bu hormonun azalmasıyla birlikte vücudumuz artık enerji yakmamaya başlar. Yani metabolizmamız yavaşlamaya başlar. Bu da vücudumuzun yağ depolamasına neden olur ve özellikle de göbek bölgesinde yağ depolar. Biliyorsunuz ki göbek bölgesi de vücudumuz için oldukça tehlikeli bir bölgedir. Çünkü bu bölgedeki yağlanma vücudumuzu kalp hastalıklarına karşı açık bir hale getirir. Dolayısıyla bu bölgedeki yağlanma vücudumuz için tehlikelidir. Yine bunun yanında menopozla birlikte kaslarımız zayıflamaya başlar. Yani ne yapacağız? Mutlaka sporla birlikte destekleyeceğiz. Aynı zamanda kemik yoğunluğumuz da azalmaya, kemiklerimizin yapısının içerisi boşalmaya başlar. Bu da kemik erimesine neden olur. Şimdi menapoz nasıl kolay atlatılır sorusuyla alakalı. Öncelikle bir ilaç tedavisi alabilirsiniz. Bir de beslenme düzeninize dikkat edebilirsiniz. Sizin şu anda en kolay yapabileceğiniz şey beslenme düzeninize dikkat etmek ve yediklerinizi kontrol etmektir. Bununla alakalı size çok önemli noktalardan bahsedeceğim ve aynı zamanda zayıflamanıza, yağ yakmanıza yardımcı olacak ve göbek bölgenizi eritecek bir diyet planı paylaşacağım. Beslenme düzenimizi oluştururken dikkat edeceğimiz noktalar şunlardır. Kalsiyum oranı yüksek diyetler yapmalısınız. Çünkü biliyorsunuz ki kemik yoğunluğumuz artık menopozda azalmaya ve kemiklerimiz erimeye başlar. Yine bunun yanında enerjisi düşük bir diyet planlamalı ve tüketmeliyiz. Çünkü biliyorsunuz ki artık vücudumuz enerji yakmıyordur. Özellikle 1000-1200 kalori civarı bir diyet planı kullanabilirsiniz ki biliyorsunuz ben size zaten diyet planı vereceğim. Bunun yanında kafeini ve yağ oranı düşük bir diyet yapmalısınız. Çünkü biliyorsunuz ki göbek bölgemizden yağları yakmak istiyoruz. İçeriğinde fitoöstrojen besin maddeleri içeren besinleri sıklıkla tüketmeliyiz. Fitoöstrojen dediğimiz besin maddesi nedir? Özellikle bundan bahsedeyim size. Fitoöstrojen vücudumuza girdiği zaman östrojen gibi davranmaya başlar. Bu şekilde de ne yapar? Menopozun belirtilerini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Aynı zamanda da kemik yoğunluğunun artmasına ve kemik erimesini önler. Az tuzlu besinler tüketiyoruz ve vücudumuzun ödem yapmasını engelliyoruz. Hayvansal gıdalardan uzak duruyoruz. Biliyorsunuz ki göbek bölgesindeki yağlanmadan dolayı artık kalp hastalıklarına yatkın hale geldiğimiz için hayvansal gıda tüketimini mutlaka azaltıyoruz. Bunun yanında evdeki pişirme yöntemlerimizi ızgara, Buharda veya fırında olarak, yağsız olarak tercih ediyoruz. Bu noktalara dikkat ettiğimiz zaman göreceksiniz ki menopozun belirtilerini azaltmada ve menopozu kolay atlatmada bu beslenme düzeni size çok faydalı olacaktır. Yine menopozda hangi çayları içebilirim diye düşünüyorsanız eğer rezene çayını, ısırgan otu çayını, bir de civan perçemini tercih edebilirsiniz. Bunlar menopozun belirtilerini azaltmaya faydalıdır. O zaman hemen menopozda belirtileri azaltacak, vücut yağınızı azaltacak, size kilo verdirecek olan diyet planını hemen paylaşıyorum. Sabah kalktığınız zaman, uyandığınızda mutlaka 1-2 bardak suyunuzu içmenizi istiyorum. Kahvaltının saati çok önemli değil. İstiyorsanız 9'da da olabilir, 11'de de olabilir. Mutlaka bir tane haşlama yumurta yemenizi, bir dilim az yağlı, az tuzlu beyaz peynir yemelisiniz. Eğer derseniz ki ben hani daha da hızlı zayıflamak ve yağ yakmak istiyorum, bunun yerine 2 yemek kaşığı az tuzlu, az yağlı lor peyniri de tercih edebilirsiniz. 2 tane ceviz tüketmeli, 6 adet az tuzlu zeytin, 1 dilim tam buğday ekmeği ve bol yeşillik tercih edebiliriz. Sonrasında öğlen yemeğine geldiğimiz zaman öğlen yemeğinde 120 gram kadar tavuk, balık veya kırmızı et tercih edebiliriz. Hani dedik ya fazla hayvansal gıda tüketmeyelim. Burada protein almamız gereken bir öğün. Hayvansal gıdayı çok fazla tüketmemek adına bazen bunu yemeyip bunun yerine 10 yemek kaşığı kuru bakliyatlar yiyebiliriz. Kuru bakliyatlar nelerdir? Börülce, yeşil mercimek, barbunya, kuru fasulye, nohut. Bunları kolaylıkla tercih edebilirsiniz. Yanında bir kase yoğurt, bir kase çorba. Çorba içmek istemiyorsanız da bir dilim ekmekle değiştirebilirsiniz. İkindi ara öğüne geldiğiniz zaman da bir bardak kefir veya bir kase yoğurt. Bunları yiyemiyorum diyorsanız bir bardak süt de olabilir. Bunun yanında da bir porsiyon meyve tercih ediyoruz. Akşam yemeğine geldiği zaman da 10 yemek kaşığı sebze yemeği veya bakliyat tercih edebiliriz. Yanında bir kase yoğurt ve salata tüketiyoruz ve günümüzü kapatmış oluyoruz. Akşam yemeğimizi en geç 8'e kadar tüketiyoruz. Belki şu sorular da olabilir. 6'da 7'de yiyebilir miyim? Evet, yiyebilirsiniz. Ben en geç 8 olarak belirliyorum. Ondan sonra herhangi bir şey tüketmiyoruz. Çay, kahve şekersiz olarak tercih edip günü kapatıyoruz. Umarım bu video sizin için çok faydalı olur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.